Kediler en latif hayvanlardan biridir. Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de kedileri pek severdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kedileri evlerde dolanan canlılar olarak tanımlamıştı. Ayrıca kediler en evcil ve insanlarla en iyi duygusal bağ kurabilen hayvanlardan biridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kedinin su içtiği kaptan abdest alırdı. Onu pis saymazdı. Sahabelerinden Ebu Hureyre'ye kedilerle fazla haşır neşir olduğu için kedilerin babası anlamına gelen Ebu Hureyre lakabını takmıştı. Ayrıca Müslüman ülkelerde en fazla bulunan evcil hayvan da kedidir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de Bathan denilen bir bölgeye çıkmıştı. Orada namaz kılmak istedi ve hizmetini gören Enes radıyallahu anhu'ya "Ey Enes, abdest suyu dök" dedi. Enes radıyallahu anhu abdest alması için su döktü. Taşı yere koyduğunda bir kedi geldi. Başını su kabının içine soktu ve oradan su içmeye başladı. Hayvan doyup gittikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kaptan abdest almaya devam etti. Enes radıyallahu anhu ona kedinin o kaptan su içtiğini hatırlatınca, "Ey Enes, kedi ev halkındandır. Onun ağzı necis değildir. Kirletmez, necaset bulaştırmaz" buyurdu. Bazı insanlar kedilere eziyet ediyorlar. Öncelikle herhangi bir canlıya eziyet etmek şer'en haramdır. Özellikle kediler, İslam dininin evde bakılmasını helal kıldığı hayvanlardandır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Bir kadın hapsedip ölümüne sebep olduğu bir kedi yüzünden cehenneme girdi. Onu hapsetmiş ve ne kendisi yedirmiş ne de yeryüzünde avlanıp karnını doyurmasına izin vermişti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem evinde otururken evin kapısını açar ve eve girmelerine izin verirdi. Kediler de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi çok severdi. Günlerden bir gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mescitte otururken bir kedi girdi ve Efendimizin hırkasının üstünde uyuyakaldı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kediyi rahatsız etmemek için hırkasının ucunu kesip öyle kalkıp gitti. Kediler size yaklaştığında onlardan kaçmayın. Belki de size bir şey haber vermek istiyordur. Kedinin gelişi Allah Azze ve Celle'nin bize olan hediyelerinin habercisidir. Allah Subhanehu ve Teala'nın rızık veren olduğunu hatırlatır. Paramızı harcamadan önce o parada Allah'ın hakkı olduğu unutulmamalı. Fakirlere ve ihtiyaç sahiplerine de payları olan zekat ve sadakayı vermeliyiz. İnsanların çoğu bunu unutsa da kediler unutmaz. Kedinin acıktığı zaman bize yaklaşması, onun da bizim malımızda bir hakkı olduğunu hatırlatmak içindir. Bu açıdan baktığımızda kediler Allah'tan ecir ve sevap kazanmamız için birer vesiledirler. Bu basit gibi görünen sadaka bizi cennete götürecek bir sebep bile olabilir. Allah'tan cenneti isteyelim. Ondan bereketi isteyelim. Onun bize verdiği nimetlerden dilsiz kullarını da doyuralım. Bir yerde aç bir kedi görürsek bu kediyi doyuralım diye Allah'ın bize göndermiş olabileceğini unutmayalım ve hakkını verelim. Yerdekilere merhamet edene göktekiler de merhamet ederler. Merhamet edin ki merhamet olunasınız.
Kedi beslemek sünnettir. Ancak bir kedi vardır ki tüm İslam alemindeki kedilerin kaderini değiştirmiştir. Belki de değiştirmesi görevi ona yüklenmiştir. Onun adı Muezza'dır. Çünkü o Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in kedisidir. Muezza birden fazla kedisi olduğuna inanılan, Peygamberimizin en sevdiği, bazı kaynaklarda karamel rengi, bazılarında da siyah beyaz olduğu söylenen Habeş kedisidir. Hz. Muhammed Uhud seferinde ordunun önüne yavrularını emziren bir kedi çıkınca, kedinin başına ezilmemesi için bir nöbetçi dikip koca bir orduyu o kedinin etrafından dolaştırmış ve seferden döndüğünde o nöbetçiden kediyi istemiş ve sahiplenerek adını Muezza koymuş. Ağzının içinde üst damağında lekeleri varmış. Bu sık rastlanmayan damağında leke olan kedilerin Muezza'nın soyundan geldiği kabul edilir.